Herkese selam arkadaşlar, Serdar Başkan ben. Bu videoda yakıt tasarrufu yöntemlerini test edeceğim. Ayrıca yakıt tasarrufu ile ilgili mitleri test edeceğim. Test edeceğim ilk mit şu arkadaşlar. Boş depolu bir araba dolu depolu bir arabaya göre daha az yakıt tüketir diye çeşitli yorumlar gördüm internette, çeşitli sosyal medya mecralarında, inceleme sitelerinde. Diyor ki arabanın deposu boş olduğunda arabanın kütlesi de ağırlığı da azalacağı için sarf ettiği yakıt miktarı da azalacak. Şu an arabamın deposu full boş. Hatta yolda bile kalabiliriz. Bir göstereyim mi? Gel bak, bir deponun haline bir bakalım. Evet, zaten direkt uyarımızı verdi. Görüyorsunuz depo boş. Normalde şunun içi siyah oluyor. Orası da boş arkadaşlar. Boşun da boşu. Şimdi kendimize bir parkur belirledik. O parkura gideceğiz. O parkurda önce boş depoyla bir tur atacağız. Sonra depoyu fullleyeceğiz. Allah sonumuzu hayır etsin. Gerçekten fullleyeceğim, yapacağım bunu. <laughs> 1200 liralık olacağız büyük ihtimalle. Sonra da bir de dolu depoya deneyeceğiz. Bakacağız arada ne kadar fark olacak. Evet, şu an bulunduğumuz nokta belli. Çok fazla sürüş farkı olmayacak şekilde, işte ışıklarda bekleyelim, trafiğe takılalım, bu gibi şeyler olmayacak şekilde bir tur atacağız, geleceğiz. Ondan sonra depoyu dolduracağız, bir daha geleceğiz, bakacağız. Evet, şu an bütün değerler sıfırda. 0, 0, 0. Tamam. Evet arkadaşlar, her şeyi sıfırladık. Şimdi bir gidelim bakalım. Doğruya yakın bir ölçüm yapabilmek için iki sürüş arasında benzer sürüş tarzları tercih ediyorum. Ne çok yükleniyorum, ne frene aşırı basıyorum, aşırı hızlanıyorum. Mümkün olduğunca yumuşak bir şekilde gitmeye çalışıyorum. Bakalım ne olacak. Şu an 5.9 litre gösteriyor. Boş depoyla arkadaşlar sürüşü tamamladık. 5.3 litre ortalama gösteriyor. 0.4 litre yakıt tüketmişiz. Kaç kilometre yol yapmışız ona bakıyorum. Ve 7.4 kilometrede yol geçmişiz. Şimdi depoyu fullleyeceğiz. Şurada benzinlik var. Depoyu fullleyeceğiz. Bir de öyle deneyeceğiz. Aynı yerden başlayacağım ve burada bitireceğim tekrar. Benzinciye geldim. Ne var ne yok vereceğiz cüzdanda. Kardeşim fullleyelim.
Fulluyorum.
Kaç para bugün? Bugün 21.25. İyi iyi.
20-28. 10 lira.
21.28'likten alacağız biz.
Aynen.
Bakalım ne olacak Mertcan. İşte burada depo full boştu bu arada. Oh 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 oh, 100 lira oldu bile lan. Baksana. <laughs> Yüzüm düşüyormuş böyle. Wow, wow, wow. Evet, 15 litre. Çeyrek depo doldu. 20 litre doldu. 3'te 1'i doldu. 400 lira. İnanılmaz, inanılmaz. Şu an diye cüzdandan paraları çekiyor. Bu arada arkadaşlar şey var, TikTok'ta falan görüyorum böyle pompalardan hava çıkıyor vesaire. Yani ben buna inanmıyorum. İnsanlar haklı aslında şüphelenmekte. Pek çok şey değişik, tuhaf gidiyor memlekette çünkü. Ama yani sonuçta benim depom 60 litre, içine havayla birlikte bastı. Bu deponun dolması için bunun içine 70 litre mi dolduracak? Yani ben burada 70 litreyi görmeyecek miyim? Zaten buraya giren belli, çıkan belli, tankerlerin hepsi GPS sistemleri var, bilmem neler var. Bence çok zor ya. Bana pek inandırıcı gelmiyor. Ben güveniyorum ya benzinliklere. Çoğuna güveniyorum. Hani başka türlü şeyler alıyordur belki ama depo, pompadan hava çıkmıyordur yani. Evet, 53 oldu. 1150, 1170 sayamıyorum, yetişemiyorum. 1200. Abo! Depoda sadece 1 litre yakıt varmış arkadaşlar. Başladığımızda daha doğrusu 1,5 litre varmış. Zaten 0,4 litre yaktık boş depo turunda. Evet, 59,07 litre mazot aldık. 1257 lira tuttu. Geçmiş olsun bana, ben gideyim ödeyeyim. Evet, yakalamışken pompacı kardeşime soracağım. Bu hava falan çıkıyor ya şeyin ucundan. Ama var mı öyle bir şey? Yok değil mi ya?
Valla dediğim gibi istasyona giren yakıtın yakıt uydu aracılığıyla kontrol ediliyor. Çıkan yakıt aynı şekilde litre bazında kontrol ediliyor. Hani hatta şu anda pompayı çekip bastığım zaman direkt mazot attığını göreceksiniz.
E tabii canım yani.
Yani öyle bir hava olayı yok.
Ya sonuçta benim...
İsterseniz denemesini yapalım.
Yok ya, ne gerek var. Benim depom 60 litre. Boşluğu 59 litre.
Aldığı da belli.
Sonuçta 65 litre almayacak yani.
Yani.
Alsaydı şey yapardık. Depoyu fullledik ve aynı noktaya geri geldik. Buradan çıkacağım, aynı yolu takip edeceğim ve tekrar az önce durduğumuz yerde duracağız. Aynı şekilde sürmeye çalışacağım. Bakacağız bir fark çıkacak mı? 60 litre çok büyük fark yaratmaz bence ama yine de bir bakalım. Dolu depo turunu da tamamladık. Yine 7,4 kilometre yol yaptık. Aynı yerden başladık çünkü aynı yerde bitirdik. Ortalama 40 kilometre hızla yaptık bu turu ve 100 kilometrede ortalama 5,3-5,4 litre gibi neredeyse bir öncekiyle aynı değeri yakaladık. Yani fazladan 60 litrenin, yani full depo dolaşmanın araca getirdiği yakıt tüketimine yansıttığı çok büyük bir fark yok.
Araçların yakıt tüketimini belirleyen iki temel unsur var. Biri ağırlık, biri sürtünme. Lastiklerin yola olan sürtünmesi. Bu sürtünmeyi belirleyen en önemli faktör de lastiklerin hava basıncı. İdeal lastik basıncında kullanıyorsanız arabayı yakıt tüketiminiz buna bağlı olarak düşüyor deniyor. Ki bence doğrudur, doğru olma ihtimali yüksek. Ama olması gerekenden daha düşük basınç olursa lastiklerinizde yakıt tüketiminiz artıyor. Şimdi ben lastik basınçlarımı düşüreceğim. Normalde 32, 33, 34 civarında kullanırım. 34 bar civarında kullanıyorum arabayı. Bunu şu an 22'ye mi düşürelim? 22'ye düşüreceğim. 22'de de aynı parkuru tekrar bir dolaşacağız. Bakacağız yakıt tüketimi ne olacak. Evet, şu an kaç basınç? 34'müş zaten. Evet, bunu hallettik. Basıncı 22 PSI'ye kadar düşürdüm. Şöyle görebilirsiniz zaten yanaklar falan da bayağı bir ezildi. Lastiklerin uygun basınçta olmaması sürtünmeyi zaten arttırdığı gibi sürüş için de hiç güvenli değil. Yol tutuşunu inanılmaz kötü etkiliyor. Tamam, biraz daha yumuşak oluyor kasislerden falan geçerken daha az sarsılıyorsunuz ama kesinlikle güvenli değil. Şimdi bakacağız yakıt tüketimini ne kadar kötü etkiliyor. Bir bakacağız. Evet, düşük lastik basıncı parkurunun da sonuna geldik. Burada gerçekten ciddi denilebilecek bir fark çıktı. Normalde 5.2-5.4 arasındaydı yakıt tüketimi normal doğru lastik basıncındayken. Düşük lastik basıncında bu rakam 6'ya yaklaştı. 5.9-6 arası gidip geldi artık parkurun sonuna doğru yaklaştığımızda. Düşük lastik basıncı gerçekten hem yol tutuşuna, sürüşte de bayağı bir fark ettim. Sürüşte de bayağı bir farklılık hissettim elbette. Hem yol tutuşuna zararlı hem de cebinize zararlı, inanılmaz. Normalden %10, %20 fazla yaktığını rahatlıkla söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, otobana geldim. Camlar açık gitmek ile camlar kapalı gitmek arasında bir fark var mı? Buna bakacağım. Şimdi camlar kapalı olarak saatte 80 km hızla bir 10 km kadar gideceğim. Sonra da aynısını camlar açık şekilde yapacağım. O zaman hızı şöyle 80'e ayarlıyorum. Evet. Şunu da sıfırlıyorum. Hızlanma değerleri böylece işin içinde olmayacak. Şu an camlar kapalı. Bir 10 kilometre gideceğiz. Bakacağız ne kadar yakacak.
Evet arkadaşlar, sabit hızda 11,5 kilometre geldim. 2.9 litre yaktı. Camlar kapalı, klima da kapalı. Şimdi geri döneceğim. Aynı yolu tekrar döneceğiz. Bu sefer camlar full açık olacak. Bakacağız arada herhangi bir fark olacak mı? Camlar kapalı. Testi yaptığımız noktaya geri geldik. Şimdi şeyimi açayım. Hız limitörümü açayım. 80'e ayarlayayım. Sonra camları da açayım. Camları da açtım. Camları da, oh, bütün toz içeri girdi. Değerleri sıfırlayalım. Evet. Az önce bu yol bu kadar pis değildi ya. Saatte 80 kilometre ile 11,5 kilometre yol yapacağız şimdi. Bakacağız, camlar açık. Aynı yol, aynı rampalar, aynı gaz, aynı araba, aynı motor sıcaklığı. Değişen hiçbir şey yok. Bütün koşullar aynı. Mümkün olduğunca. Zaten bundan iyisini bence şeyde de yapmıyorlardır ya. Mythbusters'da bile yoktur bundan iyisi. Vardır canım, adamlar efsane. Hep toz oldu arabamın içi, gözlüklerim falan ya. Abi burası az önce böyle değildi. Evet, 11,5 kilometrelik test mesafesi sona erdi. 11,5 kilometre oldu. Bakıyorum ne kadar olmuş. 3.1 litre. Diğeri burada, yani camlar kapalı haldeyken burada tüketim 2.9 litreydi. Arada 0.2 litrelik bir fark var. Bence hatırı sayılır ve aslında efsaneyi de doğrular nitelikte. Camlar açık olunca arabanın aerodinamiği daha da bozulduğu için, zaten benimki bozuk, station wagon bir araba. Arabanın aerodinamiği bozulduğu için sürüşte daha masraflı oluyor. Evet arkadaşlar, şu camları bir kapatayım ben önce. Kafana dikkat et.
Evet, şurada da duralım. Burası dinlenme tesisiydi galiba. Birer kahve içelim. Bir kafamızı toplayalım. Aa, kafam gitti. Vallahi 0.2 litre için 100 kilometrede değer mi? Açıkçası bilmiyorum. Evet, bu videoda yakıt tasarrufu yöntemlerini ve yakıt tasarrufu ile ilgili mitleri test ettim. Beni en çok şaşırtan arabanın camlarını açık giderken daha fazla yakıt tüketmesi oldu. Ben bunun gerçekten efsane olduğuna inanıyordum. Ama gördük ki camlar kapalıyken 2.9 litre yaktı. Aynı yolda, aynı süratte hiçbir şey değişmedi. Ama camları açtığımızda arada 0.2 litrelik bir fark oldu. 3.1 litre yaktı. Gerçekten şaşırtıcı. Onun dışında lastik basıncının yeterli olmaması, düşük lastik basıncı yakıt tüketimini önemli miktarda arttırıyor. Depoyu boş ya da dolu olarak gezmeniz yakıt tüketimine çok bir şey fark etmiyor. Ben kendi kişisel gözlemlerimi de söyleyeyim. Arkadaşlar, yakıt tüketimini arttıran en önemli şey benim tüketimim 8.2 litre. Çünkü ben günde şöyle bir rota izliyorum. Evden çıkıyorum, Devin'i okula bırakıyorum, ofise gidiyorum, tekrar Devin'in okula gidiyorum, tekrar eve gidiyorum. Çok kısa mesafe, aralarında 3 ya da 4 kilometre yok bu saydığım noktaların. Kısa mesafelerde kullanmak aracı gerçekten yakıt tüketimini inanılmaz miktarda yükseltiyor. Trafikte beklemek, dur kalk yapmak da yakıt tüketimini önemli miktarda yükseltiyor. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bay bay.